Merhaba, Burhaniye Mesleki Eğitim Merkez Müdürü Gürhan Kuştutan ben. Sevgili gençler, okulumuz bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulmuştur. Kurulduğu günden bugüne kadar kalfalık, ustalık ve usta öğreticilik belgesi vermektedir. Son yıllarda yapılan değişiklikler ile okulumuzdan mezun olan öğrencilerimize artık meslek lisesi diploması da vermekteyiz. Dolayısıyla meslek lisesi mezunu olan öğrencilerimiz dilerlerse üniversite sınavlarına girerek yüksek öğretime de devam etme haklarını kazanmışlardır. otuz üç alan ve yüz seksen bir dalda eğitim öğretim vermekteyiz. Sevgili gençler, okulumuza kayıt olduğunuzda bir gün teorik öğretim göreceksiniz. Bunun dışında beş gün işletmede beceri eğitimi şeklinde bir işletmede çalışacaksınız. Aynı zamanda bu çalışmanızda sigortalı olacaksınız. Bunun yanında asgari ücretin üçte biri oranında maaş alacaksınız. Sevgili gençler, okul olarak biz yerel ve ulusal birçok proje gerçekleştirdik. Proje temelli bir okuluz. altı Erasmus Plus projemizde ki bu sene devam eden bir projemizde dahil elli öğrencimizi yurt dışında eğitim öğretim almak üzere gönderdik. Bunun dışında övgüyle bahsettiğimiz bir kalkınma ajansı projesi olan Güneşten Üret Kendin Tüket ile de şu anda çatımıza güneş enerjisi panelleri koyarak elektriğimizi güneşten üreterek döner sermaye vasıtasıyla fazlasını satan Türkiye'nin ilk ve tek kurumuyuz. Değerli gençler, sizleri sloganımız ile okulumuza davet ediyorum. Mesleki eğitime katıl, hayata atıl.
Sevgili öğrenciler, insanın hayatında vereceği en doğru kararlardan birisi de meslek seçimidir. Meslek seçimi insanın hayat biçimini belirlemesidir. Okulumuz rehberlik ve psikolojik danışma servisi olarak okulumuza gelen öğrencileri ilgi ve yetenekleri doğrultusunda uygun alan ve dallara yönlendirmesini yapıyoruz. Okulumuzda öğrencilerimizin en çok talep gösterdiği bölümler cilt bakımı ve kuaförlük, mobilya ve iç mekan tasarımı, otomotiv mekanikerliği, yapı tesisat sistemleri, elektrik, elektronik bölümlerini sayabiliriz. Okulumuzda öğrencilerimizin ilgi ve yeteneklerine uygun olarak e, seçmiş oldukları meslekler arasında da alan ve dal değişiklikleri yapılabilmektedir. Rehberlik servisi olarak çalışmalarımız içerisindedir.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Taner Ok. Burhaniye'de Mesleki Eğitim Merkezi'nde otomotiv mekanikeri olarak okuyorum. Mesleki Eğitim Merkezi'ni seçmemin sebebi bir meslek sahibi olmak ve iş hayatına atılmak. Okulumuzda haftada bir gün ders görüyoruz. Diğer gün, diğer beş günde ise işletmemizde çalışmaya devam ediyoruz. Ayrıca okulumuz bize sigorta da yapıyor. Bu sayede işletmemizde daha rahat çalışabiliyoruz. Ayrıca aylık maaş da alabiliyoruz aynı zamanda okuduğumuz takdirde. Okulumuz bize dört yıl sonunda okulu bitirdiğimiz zaman hem ustalık belgesi hem de meslek lisesi mezunu yapıyor. Sevgili arkadaşlar, siz de hem okuyup hem para kazanmak istiyorsanız, aynı zamanda lise diplomasını almak isterseniz Mesleki Eğitim Merkezi'ni tercih edebilirsiniz. Hoşça kalın.